Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden soru çözüm kampımıza devam ediyoruz. İkinciDerecedenDenklemler. Güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar konumuzla. 4 sayfa, yani konu sırasıyla gitmeye çalışıyorum. Tabii ki farklı araya kaynayanlar olabilir ama bittiğinde sınav benzeri sorularımız da fark edeceğiz. Onu size söyleyebilirim. Sınav benzeri sorularımız çok sert ve güzel olacak. Anlaştık mı? İlk başta bir konuları bir pekiştirelim ve biraz düşünelim. Ondan sonra sınav benzeri sorular beynimizi yakacağız zaten. 13. çok kötü oldu. Şöyle 13. sorumuz. Ne diyor? 2x kare eksi 5x artı a kare artı b kare eşittir 0. Yukarıda verilen denklemin kökleri neymiş? A ve B olduğuna göre bu denklemin diskriminantı nedir diye soruyor peki. Şimdi burada diskriminantı yazmadan önce kökleri A ve B ise biz bir kökler, bakın kökler çarpımıyla biraz bağlantılı değil mi? Bakın A ile B. Gelin bir A çarpı B'yi bulalım mı? A çarpı B eşittir. Kökler çarpımı ne? A kare artı B kare. Bakın şu bölü 2'yi unutursanız patlarsınız, tamam mı? Devam edelim. Şunu karşıya attım. A kare artı B kare eşittir 2AB. Gurmeleri zaten gördü hemen. A kare artı B kare eksi 2AB'yi gördü. Bu ne? A eksi B'nin karesi eşittir 0. Burası 0 ise şu içerisi 0 olması lazım. Yani A eksi B'nin 0 olması lazım. Yani A eşittir B O A. Bu ne demek? Şu B tam olmadı. B bu ne demek? Kökler eşit. Yani ne demek bu? Delta eşittir 0 demek. Tamam, bakın deltamız 0'mış. Zaten bize neyi soruyor? Diskriminantı soruyor. Diskriminant neymiş cevabı? 0'mış arkadaşlar. Anlaştık mı? Bence güzel bir soruydu bakın. Normalde deltadan giderseniz çok karmaşık bir durum olacak ama buradan zaten direkt çıkartıyor. Anlaştık mı? Güzel. 14. sorumuz çok güzel bir soru. Şimdi yukarıda verilen denklemin gerçel köklerinin toplamı kaçtır diye soruyor. Oo. Şimdi bakın bunu nasıl çıkaracağız? Her tarafın karekökünü alacağım bakın. Şöyle kırmızı aldım. X eksi 226'nın karesi eksi 15 eşittir kök 226 değil mi? Aynı şekilde bunu da alıyorum. Copy paste yapıyorum. Bakın eksilisi olacak değil mi? Bunun karesini aldığımda çünkü bu yapıyor. Peki bu ne demek? 15'in karesi kaç? 225. Yani bu 15 virgül küsür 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 mü? Bu da eksi 15 virgül küsür küsür mü? Gelin şu 15'i ilk başta buraya çözeyim. Bu 15'i sağa atalım bakın.
X eksi 226'nın karesi eşittir 30 virgül küsür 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 gelecek değil mi? Buraya geldim bakın 15'i sağa attığım zaman x eksi 226'nın karesi eşittir eksi 0 virgül küsür küsür. Bunu yapacak mısınız? Bir sayının karesi eksili olabilir mi? O yüzden bakın buradan boş küme gelecek. Devam edelim bakın buradan ama gelecek bir şeyler. Ne yapacağım yine aynı şekilde karekökünü alacağım her iki tarafın. X eksi 226 eşittir kök 30 virgül küsür küsür. Tamam mı? X eksi 226 eşittir eksi 30 virgül küsür küsür. Tamam mı? Şimdi devam ediyorum. X eşittir 226 artı karekök içinde 30 virgül küsür küsür. X eşittir 226 eksi karekök içinde 30 virgül küsür küsür. Bakın neyi buldum ben? Hocam bunları bulduk, ne yapacağız bu saçma sapan sayı? Gerçel köklerinin toplamı diyor. Gel bak şimdi. Bunları toplarsam şu ifadeler gidecek. Bakın ne olacak? 226 çarpı 2'den bakın ne yapacak? 2, 5, 4 değil mi? 452. Cevabımız bakın böyleymiş. Bu soru güzeldi. Anlaştık. Hadi sağ sütuna geçelim. Denklemin kökleri simetrik. Simetrik arkadaşlar nasıl yapıyorduk? Şurası 0 oluyor değil mi? Yani burası 0 zaten. Şu kısmın 0 olması lazım. Neden de? Simetrik kök. Bir tane parabol çizeceğim. Şöyle bir parabol çizim bakın. Simetrik dediği için bakın burası eksi 2 ise şu kısım da 2'dir. Buradan kökler toplamı neydi? Evet, kökler toplamı eksi b bölü a'mız 0 gelecek değil mi? Buradan eksi b'miz 0 gelecek ve b ifademiz 0 gelecek. B'si neresi zaten? B de şu kısım zaten. Anlaştık mı? Oraya gelin bir 0 eşitleyelim. M kare eksi 5m artı 6 eşittir 0'dan. M'ye m dedim. Buradan 3'e 2 dedim. Eksi eksi dedim. Daha sonra m eksi 2 m eksi 3 dedim. Eşittir 0. Tamam. Bir sorun var mı? Yok. Buradan m ifadem bir 2 geldi. M ifadem bir 3 geldi. Hangisini alacağım? Bakın 2'yi alamam. Bu ikinci dereceden denklem olduğu için. Şu kısım patlıyor. M ifadem 3'müş. Bakın şu kısım 3'müş. Zaten bakın kökler simetrik olduğu için bakın 2 virgül eksi 2 yaptığım zaman zaten tersini de yapsam şu kısmın cevabı ne gelecek? Eksi 1 gelecek. 3 eksi 1'den cevabımız 2'ymiş. Anlaştık. Bence güzel bir soruydu. Şimdi geldik 16. sorumuza. Denklemin kökleri m ve 3 neymiş? Peki. Bakın soldaki soruyu çözdük. Benden önce deniyorsunuz değil mi? Denemediyseniz bu soruyu bir deneyin bakalım. Hadi.
Denklemin kökleri M ve denedin. Şimdi ben çözüyorum. Zaten benzerini çözdük. M ve N3, bakın burada yine bir benzerlik gibi bir şey var. Yani benzer yani <laughs> benzerlik değil. M çarpı 3N eşittir M kare artı 9N kare bölü 2 mi? Şimdi bunu çarpalım. M kare, daha sonra soru atalım bakın. Eksi 6 mn artı 9 n kare eşittir 0'dan. Buradan ne geldiğini gördün zaten. M eksi 3n'nin karesi değil mi? Eşittir 0'dan. M ifadem burada ne eşit oluyormuş? 3n eşit oluyormuş. Peki. Bunu bulduk artık. M eşittir 3n. O zaman kökler toplamından gidelim bakın. M artı 3n eşittir. Eksi eksi 3 bölü 2 değil mi? Burada eksi var. Burası 3 bölü 2 oldu. Bunun yerine 3 yazarsam bakın 6n eşittir 3 bölü 2'den m yerine ne yaptım? 3n yazdım. Şu ifadeyle şu ifadeyle sadeleşti. Burada 2 kaldı. N eşittir 1 bölü 4'müş, tamam. Bize neyi soruyor? Bu denklemin kökleri toplamını soruyor. Zaten buradan da m'yi direkt bulabilirim. 3 ile çarpacağım tabii ki de. 3 bölü 4. Zaten birbirini tamamlıyor. Bunların toplamı da neymiş? 1'miş, tamam. Güzel. Güzel bir sayfaydı bence. Birinci soru çok zor bir soru değildi arkadaşlar. Yani yorum sorusuydu. Bu soru çok güzel bir soruydu. Bu soru normal arkadaşlar çözmüştük zaten. Bir tane daha çözmek istedim. Bu soru da güzel bir soru, tamam mı? Hadi bakalım. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Kolay gelsin.